Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Yeni videoma hoş geldiniz. Survival'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle açıkçası tarla yapmayı düşünüyordum. Daha doğrusu şöyle bir değirmen gibi bir şey yapıp etrafına da güzelce e, patates ve havuç bulduk ya geçen bölüm. Patates, havuç, buğday, kabak, tül böyle bir tarla kurmak istiyordum. Fakat yani çok yavaş olduğumuzu fark ediyorum. Yani bir odun keseceğim yarım saat sürüyor. Bir, bir şey yapacağım yarım saat sürüyor. Bir etrafı kazacağım, belki düzelteceğim. Kürek daha taş veya demir kürek. Yani bizim hızlanmamız gerekiyor. Bunun için ilk öncelikle kesinlikle buraya bir tane inek getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir tane değil, en az iki tane. Ve bu geçen bölümden gördüğüm kadarıyla geçen bölüm inanır mısınız yani bir saat bir buçuk saat gezdim ve karlı biyomdan çıkamadım resmen. Bu bölüm dört saatte sürse beş saatte sürse artık şu ineği buraya getirmeyi düşünüyorum. Yoksa işlerimiz çok zor. Yani deri elde edecek başka bir şey var mı bilmiyorum. Yani köy bulsam mesela, gezerken köy bulsam köylerde kütüphane olma ihtimali de çok düşük. Hani oradan kitapları alsam filan. Bu bölüm büyü işine en azından yani büyü yapacağımız yeri inşa edebilirsem, yetişirse yani inek bulursak onu yapacağım. Yoksa da bu bölüm yine böyle bir keşif üzerine, e, inek bulma üzerine olabilir arkadaşlar. Ama e, canınızı sıkmayın, sizi fazla sıkmayacağım. Yani dört saatte olsa dediğim gibi ben onu size yani en fazla beş dakika, altı yedi dakika, velev ki on dakika olsun öyle gösteririm. Yani sıkmayacağım sizi, emin olabilirsiniz. Bu bölümde böyle planlarımız var ki gelecek bölümlerde daha hızlı e, bir şeyler inşa edip daha hızlı ilerleme kaydedelim. Yani bize büyü çok gerekli şu an. Şimdi öncelikle size yaptıklarımdan bahsedeyim. Şurada chestler falan vardı ya, onları boşalttım işte chest odasına. Şuraya buğdayları falan koydum. Chest odasına da onları koydum. İki tane duman fırını yaptım. Bunları da şey falan pişirdim. Bunlara işte deri olmadığı için daha şey koyamıyorum, eşya çerçevesi. Ee, ama neyin nerede olduğunu ben şahsen kendim biliyorum yani. Şu iki chest boş. Ee, tamam, bunu da gösterdik. Şimdi önemli olan yanıma Allah aşkına ben şimdi bir tane bir hemen bir saniye yatağımı alıyorum abi. Şunu da alayım, ne olur olmaz. Bunu da aldım. Şunu da alayım mi bilmiyorum. Alayım hadi, sonradan pişman olmayayım. Bu kadar küreye gerek olmaz diye düşünüyorum. Şunu da bırakayım, şunu alayım. Şeyimiz var. Yemeğimiz her zamanki gibi Birazcık sıkıntı olabilir. Onun için aslında buğday da lazım bize ama inek falan getirirsek olsundu. Şimdi akşam oluyor yavaş yavaş. Biz bir tur uyuyalım. Ondan sonra yola koyulalım hemen. Lan halıya sıçradı la. Ha, havuçları da ektim buraya. iki üç havuç patat patates ektim mi lan? Hiç haberim. Patates ekmedim galiba ya. Allah aşkına şu havuçları. Sen büyümüşsün sanki. Çok iyi. Çok iyi. Büyüyen var mı? Onların yerine biraz havuç ekeceğim. Patates de ekmişim. Tamam, güzel. Ama büyümeden aldım herhalde. Evet, bu patatesler daha büyümemiş abisi. Dursun burada. Şu büyümüş. Çok iyi. Bunlar da şurada dursun bakalım. Evet, ya Allah diyoruz, başlıyoruz. Arkadaşlar tam gidiyordum. İki tane kayışım vardı benim geçen gelen şeyden. Onları alayım da yanıma. İnekleri yoksa nasıl getireceğiz buraya? Ya inşallah yakında bir yerde bulurum da beni yormaz ya. Vallahi var ya bu işte sıkıntı yani. Şuraya bir de inek getirsek herhalde birçok şeyin önü açılacak da. Dur bakalım nasıl halledeceğiz o işi. Şimdi geçen bölüm gittiğim tarafa gitmeyeceğim tabii ki. Şu an böyle çapraz gidiyorum. Evim burada. Bir de böyle çapraz gidip bakacağım bir. Bir şey bulabileceğiz mi? Şu bana saldırır mı? Ya ben lan. Oğlum ittiremedim lan ayıyı. Ananı satayım. Bağırıyor ama inşallah saldırmaz. Bunların yavruları olmayınca saldırmıyorlar herhalde anladığım kadarıyla. O sualtı tapınağı neredeydi? İğrenç korkunç şey altıma sıçıttırdı geçen bölüm benim. Aha. Valla şurası buzul yer. Şurada sanki başka bir şey buldum ya. Allah'ım inşallah bulmuşum. Bura ne? Ya abi bu şeydir pekin, yani duyuyor musunuz bilmiyorum ama suyun altında böyle sesler geliyor, uğultu var, böyle karanlık ama buralara da geleceğim kazıya. Unutmayın, buralarda bir sniffer bulalım ya. Sniffer yumurtası bir yirmiye geçtik ama daha hiç bulmadım, görmedim. Kazı mı yapılacak yer yoksa burası? Dur bakayım. Yoksa kil yer yüzeyinde mi spawn olmuş böyle? Allah'ım başka bir biyom buldum. Ya vallahi o kadar sıkıldım ki şu karlı biyomdan bu kadar çabuk çıkabildiğimi bilseydim geçen bölüm dört buçuk saat işkence çekmezdim ya. Şu ağaçtan ben istiyordum abi. Şu ağaçtan ben bir alayım. Bana lazım olacak bu. Bu yapraklarını düşüresiye ben şurada biraz kum kasayım. Kum da lazım olacak yani, yapı yapacağız sonuçta. Şurada bir inek mi öylese benim yüzümü güldürse ne olur. Bu bölüm çok iyi başladım ya. İnşallah sandığımdan daha kısa sürer ya. Geçen bölüm bir buçuk iki saat çıkamayınca karlı biyomdan bu bölüm bir beş saati göze aldım ama şansımız yaver gitti yani. Şöyle altmış dört. Bir de şunun fidanı varsa, yok mu? Hadi lan. Hah.
Tamam, bir tane de bunun fidanından aldık. Çok iyi. Hadi oğlum inek. Buradayım de. Böyle bir şey yap. Aa bak, şeker kamışlarını dikecektim. Unuttum bak onu ya. Onları acilen yapmamız lazım. Şeker kamışı da biriktirmem lazım benim ya. Oğlum bura çöl gibi lan. Şu ağaçları görmek istemiyorum artık. Batık gemi de olur. Bir tane elmas falan verse. Harika ötesi olur. Hadi. Ya aslında bulunacak o kadar çok şey var ki de biz bulamıyoruz. Ananı satayım. Bura neymiş lan böyle? Allah'ım ya oğlum özlemişim lan böyle yerleri. Allah çarpsın özlemişim ha. Böyle hasretler içerisindeymişim meğer. Allah'ım tavuk. Yumurtan var mı reis? Tamam, tavuk bulduk. Bunları öldürsem mi? Şunları öldürebilirim ya. Hiçbir işe yaramayan domuzcuklar. Şunları da bir... Tavukları da öldürmek istemiyorum. Hayvan bulmak o kadar zor ki canım sıkılıyor hayvan ararken. Bunlar burada dursun ya. Şimdi ben domuzları öldürdüm ya. Burada acaba koyun ya da inek spawn olur mu ben gidince? Koyun burada varmış ya. Abi bir inek. Yine ananı satayım, köy buldum. Köy buldum abi. Abi köy buldum abi, dur. Dur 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 bir saniye. Allah'ım. İnşallah. Oğlum ya çok özlemişim ya. Allah kahretmesin. Karlı yere kim taşındı ya? Neyse yani böyle özlemem de çok iyi gerçek. Ananı. Oğlum siz var ya, bekleyin lan beni. Reisler aslında makası ben sizin için aldım ya. Şöyle ben sizi bir kırpayım biraz. Teşekkürler. Seni kırpamıyoruz. Tamam tamam. Vallahi var ya. Reisler selamun aleyküm. Vallahi var ya. Oh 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 çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi, abi, abi. Bu köy bak bak bak. Derde deva derler ya. Öyle bir şey oldu bu köy şimdi. Bu köy benim derdime deva oldu arkadaşlar. Şimdi tavuğumuz da var. Her şeyimiz var. Burada bir tek şeyci var mı diye bakıyorum. Ee, demirci var galiba. Deri ceket nedir ya? Hay anasını, yağmur başladı. Hay Allah. Şunu alayım lan şunu. Ver lan şunu. Yağmur pek iyi olmadı şimdi. Ya neden kütüphaneci midir, kitapçı mıdır o yok ya. Şuradan patates alayım, güzel. Neyin fazla? Şunları salla. Tamam, bir şeyler fazla oldukça. Şura mı lan yoksa? Bura bir geniş gibi geldi gözüme. Zümrüt güzel. Orada değilmiş. Şurada bir uyuyalım. Fırtına çıktı. Akşam oldu. Gerek yok arkadaşlar. Ama gerçekten yani bir kütüphaneciniz yok mu? Bir kitapçınız, bir şeyiniz ya.
Aha vallahi portal kalıntısı da buldum. Tam diyordum ki bulunacak o kadar, az önce dedim ya bulunacak o kadar çok şey var ki diye. Gerçekten aklıma gelen her şeyi buldum şu an. Köy ve portal kalıntısı. Bura böyle pazar gibi mi? Aha burası büyük lan, dur bakayım. Kitap. Allah razı olsun. İyidir, hoştur. İşimizi görür. De bu ne burada? Bu nasıl bir numune bir ağaç oğlum? Şurası bir bacalı macalı. Dur bakayım buraya girdim mi ben? Bunlar da boş gezen boş kalfası ha. Çok iyi. Şu elmaları da alacağım ya valla. Alayım gitsin her şey. Ne olacak sanki? Fazla mal göz çıkarmaz. De yok abi, kütüphane yine yok. Ama aradığım her şeyi buldum. Sen ceketçisin. Tamam. Şimdi ineklerimiz burada. Harika oldu bu. Ben bir yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra crafting table'ım var değil mi? Çok iyi. Yapmaya yapacağım illaki de. Bunlara bir tekne yapmak istiyorum şimdi. İki tane daha. Şöyle sen geri gel bakalım. Sen gel. Diğeri nerede? Siz gelin bakalım. Biz bir eve nasıl varacağız bir bakalım şimdi. Evet, buranın koordinatlarını da aldık arkadaşlar. Lan düştün mü? Giderken şunları da alayım diye uğradım buraya, aldık. Şincik. Gelsene oğlum. Ben bunları hangi yoldan nasıl götüreceğim şimdi ya? Bunlar gerçi tek tek tekneye sığar lan. Sığar da ben nasıl götüreceğim işte, sıkıntı orada. Şimdi ben bunları ya da şöyle yapayım. Götürebildiğim kadar böyle götüreyim. Gelin abisi. Şu kayışların kopma sıkıntısı olmasa vallahi çok rahat edeceğim de. Bak koptu mesela. Çok sıkıntı. Ben şu taraftan gelmiş olmam lazım. Tamam ya, buradan gerisini kayıkla halledeyim bence. Sen şurada dur. Biriniz inin lan. Binsene. Bu niye binmiyor? Tamam. Şimdi ben şunu bir kayığımla götürebilirsem bir götüreyim. Bakayım nereye kadar gidecek. Bu su beni götürebilecek mi daha doğrusu eve? Biz şuradan gelmiş olmamız lazım. Çünkü şu ağaçları görmüştüm herhalde oradan. Şuraya bir tane torç koydum. Bakalım. Çok iyi ya. Bir tekneyle geldik arkadaşlar eve şu an. Şuradan da geçtik mi? Tamam, bu burada dursun Allah aşkına. İnşallah bir şey olmaz. Yani Minecraft'ta hiç belli olmuyor çünkü. Şimdi biz bir de diğerini alıp gelelim hemen.
Evet, torçumu gördüm şimdi. Şuradan, şu aradan girmemiz lazım. İnek orada duruyor olması lazım İnşallah bakalım. Nereye koyduyduk? Aha. Çok oğlum burada de oğlum burada dehşet bir yermiş ya. Böyle bir yer mi varmış ya? Gel bakalım. Aslında gerçekten e, bir tekneyle köylü de getirebiliriz. Yani bu kadar güzel bir yere kurulduğumuzu bilmiyordum. Şuraya bir girsem mi lan bir kez? Ne lan burası? Oo. Kaç kişi oğlum böyle? Ordu kurmuşlar burada. Oraya biraz daha güçlendikten sonra geleceğim kesinlikle. Evet. Evlerimiz gözüktü arkadaşlar. Bu ineği de sağ salim getirmiş olduk. Çok iyi. Şimdi hızlı bir çiftlik kuralım. Allah baltam gitti. Bunların hızlı bir şekilde üremesi lazım gerçekten. Büyü masası için de gerekli çalışmaları ben şimdiden halledeceğim. Şuradan geleceğim bak reis, şuradan ya. Allah Allah. Çok iyi. Bunu da getirdik. Sen de şurada dur bakayım. Siz burada durun abim kardeş kardeş. Şimdi hemen işe koyulalım. Şimdi bizim işe koyulmamız için ilk önce şu ağacı şuraya bir ekeyim. Ondan sonra şunları gerçekten hemen bir yerlere serpiştirmem lazım. Şurayı bir saniye, bir sürü toprak var bende. Şurayı ben bir şeyle donatayım ya. Evet, elli üç tanesini de buraya ektik arkadaşlar. Bunlar da büyüye dursun. Bunlardan da çok lazım olacak çünkü. Ondan sonra hemen ne yapıyoruz? Şu alanı açacağım. Buraya artık bir hayvan barınağı inşa etmenin zamanı geldi. İnekler var. Koyunlarımız da ileride var. Ee, tavukları da getiririz. Bir ara müsait olduğumuzda tavuk çiftliği de kuracağım burada. Normalde kurmam hiçbir zaman, gerek olmadığı için ama burada öyle bir şey kurasım geldi. Bilmiyorum neden. Hemen şu ağaçları indirelim buradan. Evet arkadaşlar, burayı komple indirdim gördüğünüz üzere. iki stack ve artı on altı odun çıktı. Artı bir sürü de fidan. Bir de şunu kestim. dört de fidan bundan düştü. Bunlar da büyüye dursun. Onları da halledeceğim. Odunlar da lazım olacak illaki bir yerde. Ondan sonra şimdi buraya nasıl bir şey yapacağımızı da bilmiyorum ki şimdi ya. Dur bakalım. Aklıma gelmişken şunu bir yapayım. Yatağımı beyaz değil de kırmızı istiyorum. O yüzden o şimdi yanında dursun. Onu gidince halledeyim. Oğlum bizim üç tane obsidyen var. Bir saniye ya.
Büyü masası neyle yapılıyordu? <laughs> Şu var, bulduk. Şu var. Biz o portal kalıntısına gitmeyi unuttuk bak. Portal kalıntısı dedim, gitmeyi unuttum ben ona. Çok kötü oldu ya. Oradan alacaktık işte bir tane daha. Eminim vardı orada ya. Neyse. Alırım yine, gelirim. Alır geliriz. Dur bakalım. Şimdi şuraya bir barınak için. Sen gel reis. Sen de gel. Siz de gelin. Yani bakalım. Gör ya şuraya kılıç yapmadığım için şöyle yapsam da bu sefer yirmi yılın düzeni bozulacak. Bende hep üçte balta vardı. Şimdi üçe basınca kürek gelecek filan. Sıkıntı olacak da neyse. Orayı başka bir şeyle de dolduramıyorum da. Şunu bir hallettim abisi. Tam şuraya şöyle koyayım. Oh ya, eve renk geldi ya. Şimdi şu reislerime bir barınak yapalım bakalım. İyisiniz değil mi? İyi, iyi, güzel. Çok uzun boylu bir şey istemiyorum. Onun için ee, şöyle bir şey. Koyun ve ineğe yapacağım şimdilik. Tavuğunki ayrı olacak. Crafting table'ımızı şuraya bir koyalım öncelikle. Ben biraz çit yapayım. Bu ne abi? Bunu niye yapıyorum ya? Ne alaka, bir saniye. Çit yapacağım. Çit çit çit. Şöyle bir stack çitimiz bir olsun. Bir şimdi bir şey çizelim şuraya, biz bir harita çizelim, bir bakalım. Şöyle evime fazla uzak olmasın. Şurası iyi gibi sanki. Şöyle iyi ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mi olsun acaba? Şu kadar büyüklük iyi mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok mu büyük lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane küçük yapacağım. Onu da şuradan alıp şuraya, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu içi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya koyacakmışım. Pardon. Yine akşam oldu. Hemen uyuyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunun içi de yedi. Şurayı da yedi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya koyacağım ama şöyle dursun şimdilik. Onun altını doldururum. Şöyle dolduralım şurayı bir. Çok iyi. Tamam. Genel olarak şuraya inekler, şuraya da koyunlar gelsin gibi düşündüm. Yani fazla da... Dur ya bir saniye. Şöyle üç beş bir yapı taşı alayım geleyim ben şuraya bir. Bir saniye. Mesela neyimiz var? Şunlar güzel ya. Şunları kullanalım. Şunlar gelsin. Bunlar lazım olur mu bilmiyorum. Gelsin. Onun dışında şundan biraz yapayım.
Şöyle on tane bundan yapalım. İşte andezit yetmezse çok sıkıntı çekeriz. Şöyle bir de andezit olsun. Dur bakalım. Vallahi aklımda bir şeyler var da olursa güzel olur. Şunu aldım. Şunu koydum. Bir saniye, ilk önce bir şeyliği yapalım. Şöyle ve şöyle olsa ya da tam tersi olsa, bir saniye. Yani şöyle, şöyle ve şöyle olsa böyle daha iyi ya. Böyle daha hoşuma gitti. Yere çok kalın basınca biraz şey gözüküyor, kaba gözüküyor. O yüzden hatta şöyle bile olabilir. Bir saniye. Arkalar bir tık daha uzun olabilir. Şöyle mesela. Şundan biraz daha yaparsam sanki çok daha işime gelecek, güzel olacak gibi. Evet ya, bir kat daha çıkarsam, dur bir saniye. Saldırma bak ineklerime, bir şey yapma, ağzını burnunu dağıtırım senin. bir, iki, üç, dört. üç, dört, dört tane olursa iyi olur gibi sanki. Dördüncüsü şöyle olsa. Ondan sonra biraz daha slab yapacağım. Allah, yanlış yapıyorduk yeminle. Lan biraz daha dedik ya, çok oldu ya. Şimdi bu böyle ya. Şuraya şundan koyuyorum. Şöyle yapıyorum. Bir daha koysam böyle oldu. Yani şu parça tabii çok saçma oldu burada. Ne bu yani? Peki şöyle bir şey yapsam. Biraz düz getirsem. üç tane, sonra aşağı insem. Biraz böyle getirsem, sonra aşağı insem. Böyle nasıl olur? Sonra da şöyle mesela. Böyle daha güzel oldu sanki. Biraz daha merdiven yapacağım. Şöyle kireç taşlarını buraya koydum ama bilmiyorum. Bakacağım. En son gerçekten e, değiştirebilirim de bunları zaten. Sıkıntı yok. En son mesela şöyle bir şey yapsam. İyi, güzel. Şunları şöyle yaptık. Şimdi bir, iki dedik, aşağı indik. bir, iki dedik, aşağı indik. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle yapacağız. Bir şeye bakacağım. Aslına bakarsanız size bir şey diyeyim. Bu yüksek bile oldu ya. Bir saniye. Şunu bir kat indir abi. Şunu da bir kat indir. Akşam oldu, hem de baltam kırıldı, hem bir yeni balta. Ya bu ayı iyice eve kadar geldi ya. Ayı ne yapıyorsun? Bu ayılara bir şey veriliyor mu lan acaba? Şurada benim bir demirim olacaktı. üç tane. Evet arkadaşlar, her şeyi geri söktük. Şunu da alayım. Şimdi en gıcığı da bu oluyor ya. Her şeyi geri sökmek gerçekten zor oluyor. Andezit falan da aldık da bilmiyorum ki. Şöyle bir yapayım. Şurası az geldi. Şuna hiç gerek yok gibi burada ya. Şöyle koysam aynı mesele. Şöyle daha iyi valla.
Böylesi çok daha iyi oldu arkadaşlar. Şimdi çatısını falan daha süsleriz. Onda sıkıntı yok. Ee, onun dışında ben şöyle bir şey yapmak istiyorum buraya. Işıklandırma. Buraya şey koyuluyor mu ya? Bir saniye. Bu tüm blok mu oluyor yoksa şey mi? Bir aşağıdan koyarsam peki. Tamam. Bir aşağıdan koyalım o zaman bunları. Şöyle. Şuraya bir çit kapısı yapayım. Lan şeyim mi yok ya? üç oraya, üç de oraya olması lazım. altı tane toplam. Ey Allah'ım. Şu karları da alacağım arkadaşlar. Küreğim kırıldı. Önemli değil. Hemen ben şimdi şu saftirikleri şuraya şey yapayım. Onun dışında iki üç ışıklandırma yeşillik alacağım çatısı için. Şöyle yapabildiğim kadar fener yapacağım. on üç adet çıktı. Ee, çatısı için aslında şimdi andezit kullanılabilir mi? Kullanılabilir belki. Son üç tane kaldı. Onu da şu içeriye koyabilirim aslında. Şöyle şuraya bir tane mesela. Sonra şuraya da bir tane. O bir yamuk mu oldu? Bir saniye. Aynen. Şuraya koymam lazım. Tamam. Bunlar da tamam. Son olarak şöyle şuraya bir çıkalım abisi şimdi. Biraz daha detaylandırılabilir ya. Biraz az biraz daha şey yapılabilir. Bir saniye. Tamam ya. Şöyle bakıldığında gayet güzel duruyor. Ee, estetik olarak güzel duruyor yani. Şimdi hayvanları hemen içeri alalım. Onun öncesinde bir kürek yapayım. Şu karları da alayım oradan hemen. Şöyle. Bende bayağı saksı var lan. Dur bakayım, oraya belki saksılarla bir şey de yapılabilir. Şu küreğimi de alayım da. De çiçeğim yok diye biliyorum ben. İplerim nerede? Kayışlarım. Şunları artık mekanlarına bir şey yapalım. Şurada da şeylerimiz var. Aha, saman da var. Samanla da belki bir şey yapılabilir. Hadi lan. İneğe vurdum valla. Öldürürsem çok... Allah'ım, ineklere vuruyorum. Allah'ım. Oğlum ben bunu nasıl şey yapabilirim ya? Çok korkuyorum ya. İneklere vurdum iki kez baltayla. Ben bunları burada çiftleştireceğim bir saniye. Sen gel reis, ben çok korkuyorum. Ben onları bir daha orada çiftleştireceğim bu arada.
Sen burada dur. Şuranın karını da temizleyelim hemen. Samanla falan ne yapılabilir diye bakacaktım. O da belki şöyle şeyler. Tamam, fazla saman da harcamak istemiyorum gerçekten. Şuraya bir de iki salak koyun getireyim. Şunları da alabilirsem şunları da alacağım arkadaşlar. Elimde samanla dur bakalım. Hazır hepsini getireyim ya. Lan gelsene. Tamam, bunları da hallettik. Vallahi gayet güzel duruyor. Ee, şunları öldürmekten korktuğum için alamadım orada, oraya içeri ama gayet tatlı bir barınak oldu bakalım. Şimdi evet, tarlamızı da hasat ettik. Şimdi gelecek bölüm güzel de bir tarla kuralım ya. Böyle olmaz yani. Şöyle bir boy patates ekelim. Şuraya biraz havuç ekelim. Saman fazla lazım olacağı için onu bir tık fazla ekeceğim. Şuraya havuç. Şuraya bir daha patates ekelim. Gerisine de saman ekelim arkadaşlar. Buğday daha doğrusu. Saman nereden çıktı? Bu saksılarla pek bir şey yapmayacağım ya. Dışarıya da saksı döşemeyelim yani. O da orada dursun. Gri yün var. Şöyle halı yapalım mesela şuraya. Evet. Eve de ufaktan şöyle bir çeki düzen verdim. Şimdi arkadaşlar bugünlük yapacağımızı tamamladım diye düşünüyorum. Büyü odası yapacağım fakat onun için daha nereye yaparım? Onu da şuralara bir yerlere yaparız. Gelecek bölüm yapalım onu. Çünkü şu an şey yok. Yani bir tane obsidyen zaten eksik. Büyü masası falan da yapamayacağız. Şimdi git al gel falan daha iyice video uzayacak. Fazla da uzun tutmak istemiyorum bugün videoyu. O yüzden büyü masasını, büyü şeyini gelecek bölüm sizlerle halledelim. Ona da ayrı bir e, şey yapacağız. Siz söyleyin. Ayrı bir ev yapacağız. Bu bölümde her şey böyle ayrı evler yapasım geliyor. Niye bilmiyorum. Ama hoşuma gidiyor ya. Gel bakalım. Ya örümcek git ya. Bak git bak git. Git bak. Allah'ın cezaları. Bir örümcek daha duyuyorum sanki. Yok. Tamam. Şimdi buraya ikisini aldığımıza göre Allah'ım şunun riskini alabiliriz. Nereye vuruyorum şu an? İneği geberttik. Güzel. Bir tanesini kurtardık. Gel lan buraya. Vallahi vuracakmış. Vur, vursaydım ölecekmiş demek ki diğeri. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Dur sen bak burada. Tamam, iplerimi de aldım. Çok iyi. Dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Bütün işlerimizi hallettik. Allah şükür şöyle güzel bir şey yaptık yani. İşimizi bayağı bir görür burası. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çok önemli benim için. Sonuna kadar izleyen varsa, yani buraya kadar izleyen varsa, bir de yorum bırakırsa çok sevinirim. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu da benden size fikir yani, Allah hiç aklınıza gelmemişti. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.